Saygıdeğer katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak düzenlediğimiz Türkiye'nin Transatlantik Güvenliğine Katkıları ve NATO'nun Dönüşümü paneline hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepimizin malum olduğu üzere çağımızda küresel güvenlik ve refah, ekonomik krizler, salgınlar, kıtlık, iklim krizi, doğal afetler gibi çeşitli unsurlar tarafından tehdit edilmektedir. Geçtiğimiz birkaç yıl içerisinde yaşadığımız pandemi, siyasi uyuşmazlıklar, askeri çözüm arayışları ve ülkemiz özelinde yaşanan deprem felaketi dikkate alındığında enerjimizin büyük bir kısmını bu meselelere yönlendirmek durumunda kaldık. Türkiye olarak asrın felaketini daha önce görülmemiş bir devlet-millet dayanışmasıyla üstesinden geldik, gelmeye gayret ediyoruz. Deprem sürecinde yaptığımız uluslararası yardım çağrısı çok geniş bir karşılık bulmuştur. Dünyanın dört bir yanında bulunan 100'den fazla ülke yardım teklifinde bulunmuş, 70'ten fazla ülkeden gelen 10 bini aşkın personel deprem bölgesinde yürütülen arama kurtarma faaliyetlerine destek vermiştir. Bu doğrultuda bizden desteklerini esirgemeyen tüm dost ülkelere huzurlarınızda bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Kıymetli katılımcılar, başta da ifade ettiğim gibi küresel güvenlik birçok unsur tarafından tehdit altındadır. Başlangıçta bölgesel olarak baş gösteren sorunlar zamanla etki alanını genişleterek küresel bir sorun haline gelme potansiyeli taşımaktadır. Bu bağlamda ister yerel olsun, ister bölgesel, çağımızda küresel bir etki alanı oluşturmaya matuf her türlü sorun küresel çözüm arayışlarını gerekli kılmaktadır. Küresel sorunlara karşı alınan geç kalınmış, iyi düşünülmemiş, iyi analiz edilmemiş ya da sadece yerel ölçekte kalan tedbirler bu sorunların kısa süre içerisinde küresel güvenliği tehdit eder hale gelmesine yol açabilmektedir. Bu sebeple çözüm olarak bizim ortaya koyduğumuz öneri uluslararası dayanışma ve işbirliğine önem verilmesidir. Belirli bir bölgede meydana gelen kriz zamanlarında devletler çıkar çatışmalarını ve çekişmelerini bir süreliğine de olsa bir kenara bırakma ve sorunun insani boyutunu öne çıkarma eğiliminde olabilmeliler. Bu tür sınama zamanlarında gösterilen dayanışma devletler ve halklar nezdinde göz ardı edilemez, ortak bir insanlık bilinci geliştirmekte ve uzun vadede barış ve güvenliğin korunmasında motivasyon işlevi de görebilmektedir. Bu kapsamda uluslararası işbirliği konusunda etkin bir örnek olarak NATO'nun önemli işler yaptığını elbette biliyoruz ve işlevselliğini de daha arttırması gerektiğiyle alakalı çağrılarda bulunuyoruz. Değerli katılımcılar, Günümüzde 31 üyeye sahip olan NATO, kurulduğu günkü tarihsel şartlar değişmiş olsa bile bugün tüm müttefikler için büyük bir işbirliği ve dayanışma alanı oluşturmaktadır. Kuruluş amaçlarından olan istikrarla refah için NATO'nun bugünkü eylemleri uluslararası işbirliği ve dayanışma yönünde olmalıdır. NATO'nun hali hazırdaki küresel krizler, belirsizlikler ve aynı zamanda bunların gelecekte yaratabileceği sorunlarla baş edebilme ve çözüm üretebilme kabiliyetinin geliştirilmesi, ittifakın geleceğinin şekillendirilmesi bakımından da öncelikli meseleler arasındadır. NATO 2030 Yeni Bir Çağ için Birliktelik başlıklı raporla ittifakın stratejik ve siyasi yönünün güçlendirilmesi yönünde bir irade ortaya koyulmuştur. 2030 vizyonunda NATO'nun güvenlik örgütü olarak sadece üye ülkelere değil, küresel güvenliğe katkı sağlayan bir örgüt olması yönündeki hazırlıkları net şekilde de görülmektedir. NATO, ülkemizin güvenliğinin temininde önemli bir rol oynamış ve Avrupa Atlantik yapılarıyla işbirliği hedefimize muhtelif açılardan önemli katkılar sunmuştur. Türkiye'de ittifaka üye olduğu 1952 yılından bu yana kapsamlı askeri yetenekleri, sahip olduğu tarihsel birikimi ve kültürel ilişkileriyle ittifakın küresel barış, huzur ve güvenlik hedeflerini gerçekleştirmek amacıyla üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmiştir. Tüm bunlar dikkate alındığında NATO'da uluslararası işbirliği ve dayanışma yönünde daha fazla enstrümanla hareket etme kabiliyetine sahip bir dönüşüm beklentisi oluşmuştur. Türkiye'de bu yönde bir dönüşümün gerçekleşmesi için NATO ile işbirliği halindedir. Kıymetli misafirler, NATO'nun 2022 stratejik konseptinde de vurgulandığı gibi ittifakın temel görevlerinin yanı sıra en önemli meselelerin başında terörle mücadele gelmektedir. Bu kapsamda Türkiye'de terörle mücadele konusunda ittifak üyelerinin desteğini görmek istemektedir. Nitekim Finlandiya ve İsveç'in üye olmak için başvuruları söz konusu olduğunda biz aynı çekincelerimizi ve beklentilerimizi hem onlara hem de diğer müttefiklerimize açıkça ifade ettik. Nihayetinde Türkiye, Finlandiya ve İsveç olarak geçen sene düzenlenen NATO Madrid zirvesinde üçlü bir muhtıra imzaladık. Bu anlaşma uyarınca kurulan daimi ortak mekanizma açısından özellikle terörizmle mücadele büyük önem taşımaktadır. Nitekim Finlandiya'nın üçlü muhtıradaki taahhütlerini yerine getirmek için samimi adımlar attığını gördük ve NATO üyeliği yolunu açtık. Ancak İsveç henüz muhtıra şartlarını yerine getirmekte yeterince kararlı görünmemekte ve terörle arasına net bir mesafe koyamamaktadır. Bunun yanında ifade özgürlüğü kisvesi altında Kur'an-ı Kerim mushafını yakma provokasyonuyla artan İslam karşıtlığı ve yabancı düşmanlığının ne yazık ki göz yumularak desteklenmesi Türkiye açısından görmezden gelinebilecek bir durum değildir. Bu eylemler ve saldırılar taahhütlerin yerine getirileceğine yönelik güvenimizi ciddi anlamda zedelemiştir. NATO'nun demokratik değerleri önceleyen bir ittifak olduğunu ve herhangi bir kutsala yapılan bu tür nefret dolu eylemlerin demokrasi ya da ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilemeyeceğini bir kez daha açık ve net bir şekilde hatırlatmak isteriz. İsveçli yetkililerin daha önce de benzerleri yaşanan bu tür menfur eylemlere yönelik müsamahakar tutumları bizi İsveç'in üyeliği konusunda ciddi şekilde şüpheye düşürmektedir. NATO'da müttefikimiz olmak isteyen İsveç'in bu tür provokasyonlar karşısında gerekli tedbirleri almaması ve terörle mücadelede net bir tavır takınmaması halinde NATO üyeliğinin Türkiye tarafından onaylanması ne yazık ki mümkün görünmemektedir. Kıymetli dostlar, sözlerimi sonlandırmadan önce NATO zirvesinin gerçekleştirileceği Vilnius'ta bu panelin düzenlenmesinin faydalı olacağı düşüncesiyle hareket ettiğimizi ifade etmek isterim. Türkiye olarak büyük önem verdiğimiz NATO ittifakının geleceğine yönelik projeksiyonlarına katkı vereceğini düşündüğümüz bu panelin hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Tüm misafirlerimize yeniden hoş geldiniz diyorum ve panelistlerimize yapacakları katkılar dolayısıyla şimdiden teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.